Sevgili dostlar, 2025 Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti Başkanlık seçimlerine ramak kala buradayız. YouTube kanalımızdan size sesleniyoruz. Beni çoklarınız tanıyor. 2024-2023 yıllarında çok sayıda protesto vermiştim. Çeşitli bakanlıklar önünde haklı sesimi belediyenin önünde işittirmeye çalışmıştık işitmeyen yetkisizlere. Yetkili olduklarını söyledikleri halde koltukları boşuna işgal edenlere. Evet sevgili dostlar, 2025 yine Cumhurbaşkanlığı seçimi mevsimi geldi. Adaylığımızı biz bir yıl kadar önce zaten bir sosyal medya platformundan beyan etmiştik. Onun için karşınızdayız. Legal süreç de başladı ve adaylığımızı koyduk. Evet, niçin aday oldum? Aday oldum çünkü bu ülkede hiçbir şey yoluna gitmiyor. Yönetici koltuklarına oturanlar, gerek Cumhurbaşkanlığı koltuğunu işgal eden kişi, gerekse mecliste bakanlık ve vekillik koltuklarını işgal eden kişiler hiçbir iş yapmıyor. 777 bin milleti bu ülkeye dolduranlara karşı bu ülkenin manevi bekaretini tekrar elde etmek, bu ülkedeki işgal ve metastazlara son vermek için en baştaki nedenlerden biri, bunun için aday oldum. Biliyorsunuz İsrailliler, Yahudiler Gaziveren ve İskele bölgesinde devlet kurdu ya. Ruslar 50 bin Rus, ben 2023'te söyledikten 3 ay sonra Rusya elçisi teyit etmişti. Evet demişti, 50 bin kişi, 3 ya da 5 tane Rus gelmedi, 100-200 Rus gelmedi. Bunlar bu ülkeye otak kurdular ve bu ülkeyi yönetmeyenler, başta eski cumhurbaşkanları, bakanlar, boş bakanlar, başbakanlar hepsi göz yumdular bu işgal ve metastazlara. 10 bin tane Belaruslu bunun içerisinde. Onlar beyazdır, bize benziyor diye pek fark etmiyorsunuz. 60 bin Nijeryalı üniversite bahanesiyle bu ülkeye geldiler. Ve niceleri, on binlerce Bangladeş vatandaşı, Pakistan vatandaşı, Vietnamlılar bile burayı, bu adanın yerini bulabildiler. Ve kimler kimler gelmedi? 10 bin tane İranlı geldi. Yeter artık diyoruz. Elektrik yetmiyor, yarın su yetmeyecek. Türkiye'de de barajlar kurudu. Nereden su elde edeceksin? Cumhurbaşkanı demek açılış ve kapanışlarda bulunan, her gün Cumhurbaşkanlığı kompleksinde karşıladığı, konuk ettiği insanları basına jurnal eden kişi olmaktan artık çıkacak. İş çığırından çıktı, tiksindik. Bir cumhurbaşkanı ne yapıyorsa, kimi konuk ediyorsa onu ekranlara taşıyarak riya içerisinde olmayacak. Bir cumhurbaşkanı DNA molekülü gibidir. Eğer DNA tam olursa ondan sentez edilen messenger RNA Ve proteinler tam olur. Ülkede tam işler bir halde olur sevgili dostlar. Ülkemizde ne artmadı ki? Her 20 Temmuz'da cekli caklı efendim söylemlerle, yurt dışından gelen konuklarla Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ni tanıtacaklarını söyleyenler, o balonu üfleyenler bir ay sonra söyledikleri sözleri unutmakta ama tersini yapmaya devam etmektedirler. Ülkede cinayet, ırza geçme, ensest, teşhircilik hastalığı, eksibişinizm, mafya, mafyanın mafyası türedi şimdi. Mafyanın mafyası. Efendim rüşvet, uyuşturucu, kumar, alkol ve küfrün ayyuka çıktığını hepimiz görmekteyiz sevgili dostlar. Ve utanmadan seçim öncesinde beyanat verdi bazı kumar baronları, daha yeni kumarhaneler de açmak istiyorlar. Utanmayı tamamen attılar. Ne yapsınlar? Her köye, her mahalleye birer kumarhane, birer fuhuşhane, birer kerihane açsınlar. Devleti yönetmeyenler, yönetenler değil bunlar, utanmadan kadın satıyorlar, fuhuş yaptırıyorlar. Bunları durdurmak için Cumhurbaşkanlığı adayız. Nesiller çürüdü. Kumar masalarında aileler yıkıldı. Neler neler olmadı. Uyuşturucu yaşı 13'e indi. KTÖS her Allah'ın günü sokaklardayken bu ülkede ne bir başbakanın, ne bir boşbakanın, ne bir cumhurbaşkanının, ne bir bakanın varlığını hissettik biz. KTÖS efendim uyduruk başörtüsü şeyiyle sokağa çıkıp döküldü ama okullarda 13 yaşına inmiş hamilelikten, zina yaşından, ertesi gün hapı kullanmaktan hiç bahsetmedi. Okul çıkışlarında durunuz. Son 25 yılın göçünün ağzı hep küfür. Kızlar birbirlerine en koyu küfürleri yapmaktadır. Edep, haya perdesi kalmamıştır okullarda. Sigara içerek çocuk okula gitmektedir. Alkol yaşı 13, uyuşturucu yaşı 13. Daha bu ülkede neyi bekliyorsunuz? Yıllarca bu politikacılara, bu çok yüzlü, polit zaten çok yüzlü demek Latince, Grekçe, politikacılara oy vererek ey KKTC seçmeni. Rüşvet dağıtılacak, oyla oynanacak. 2020 Cumhurbaşkanlığında da yapıldı. Yapıldı. Daha önceki vekillik seçimlerinde de yapıldı. Rüşvet dağıtan bazı partiler var. Bunu biliyoruz. Seçim sandığında kadın bir kişinin ismini zikrediyor çarçabuk. Ehaliye tam göstermeden koyuyor. Her köyden 10 köy, 10 oy, 7 oy çıksa bir şahsa binlerce oy eder. Bağımsız adaylara husisi öyle görünüyor. Öyle görünüyor. İnsanlar yemin ediyor size oy verdik diye. Oylar nerede? Bunlar aklı başında. Alzheimer hastası değiller. Oylar nerede? Oylar kime yazıldı? Ya da geçersiz kılındı. Niye? Derin oluşumlarla paralel yapı derler. Ben seri derim. Seri dirençler gibi. Bunlar birlikte Dolaplar döndürüyorlar, dolaplar çeviriyorlar. CTP milletvekili bugün açıkladı. Bir yetkili yetkisizin seçimlere bir şeyler karıştırıp oylarla oynayacağını. İyi ki rezil etti onları, deşifre etti. Evet, Ersin Tatar yıllarca bakanlık yaptı, vekillik yaptı, cumhurbaşkanlığı yaptı. Ne kattı bu topluma? Bu toplumu vatan millet Sakarya diyerek ezanlar dinmeyecek, elbette ezan dinmeyecek diyerek kandırabileceğini kandırdı. Ama ne yaptı? 777 bin milleti, bu benim dev sözüm, bu ülkeye doldurdu. Ersin Tatar vatana ihanet etti. Bütün vekiller ihanet etti. Erhürman o meclisteydi. Yabancılara toprak satımını kat kat arttırdılar. Bugün bir gazete verdi inşaat sektörünün ne kadar büyük borçları olduğunu. Bu ülkeyi talan ettiler. Bu ülkeyi nasıl Türkiye Cumhuriyeti kurulmadan önce İngiliz, Fransız, Alman, İtalyanlar belirli bölgeleri işgal etmişti. Aynısının 105 bin beteri. Kronik alkolizm aldı başını gidiyor. Alkole bağlı trafik kazaları ölümcül veya sakat bırakan ama adaylık koyan kişilerin böyle bir vizyonu var mı? Yok, maalesef yok. Onun için 2025 seçimlerinde kapınıza kim gelirse gelsin ki yalancı anket ellerinde olan kişiler gönderirler size. Bağımsız adayların ismi yoktur. Basın mensuplarının kahır ekseriyeti de sanki tek Ersin Tatar ve Tufan Erhürman varmış gibi iki kişi üzerine odaklanmışlardır. Ha? Kolla beni, kollayayım seni. Maalesef adaletin tesis edilmediği bir ülkede mutlu olamazsınız. Her köşeye bir fason üniversite, 3 oda bir salon. Ben eğitim uzmanıyım. Canlı yayında kimi karşıma çıkarırlarsa çıkarsınlar, dünya üniversitelerini biliyorum. Amerika'da da 1000'in üstünde fason üniversiteyi size isimleriyle sayarım. Falan mutlu olsun diye 3 oda bir salon üniversite, bir apartman kiralamış ve ne üniversitesi, ortaokul bile olamazlar. Öğretim görevlisi yok. Yalancı diploma skandallarını biliyorsunuz. Artık profesör etiketine güvenimiz kalmadı. Tekrar canlı yayında sınav edilseler de biz de bilsek kim professional'dır. Profesör demek o işin profesyoneli demek. Kim doçenttir, kim postdoktur, kim doktor diye. Evet, bu meyanda troller bağırıp çığıracak, bir kaşık suda kıyamet koparacaklar. Biz seçilmeyelim diye onlara cevap verin, deyin ki Doktor Ahmet Boran kadar taş düşsün başınıza deyin. Ey satılık troller! Mamayı nereden yerlerse aleyhte yazılar yazacaklar Facebook gazetelerinde. Biz bir aynayız. Aynaya bakar kendilerini görürler. Mamaları kesilince ne yapacaklar? Kendilerini mamalayanlar öldüğü zaman bir gün ne yapacaklar? Çok merak ediyorum bu troller. Hesap günü Allah'ın karşısına çıktıklarında huzuruna ne cevap verecekler yedikleri haramlardan ötürü? Ülkemin geleceğinin genleriyle oynayanlara onun için dur de, seçim 2025'te oyunu bize ver. Saygılar ve kucak dolusu sevgiler sizlere göndererek sözlerime nihayet veriyorum sevgili dostlar. Bir sonraki programda buluşmak umuduyla hoşça kalın.